Shooting stars. Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Android'de kanalınızda nasıl kapak fotoğrafı e, koyulur onu göstereceğim. Evet, şunu kanalınıza giriyorsunuz. Şurada kanalın ayarları var, oraya giriyorsunuz. Böyle çıkıyor. E, şu fotoğrafa basıyorsunuz. Fotoğrafların arasından seçiyorsunuz. Ve burada istediğiniz fotoğrafı seçebilirsiniz. Zaten bu benim kullandığım, kendi editlerim bunu. İşte kendim editledim. Böyle şöyle ayarlıyorsunuz. üç D yaptım. Evet, öyle oldu. Ee, adınızı da zaten kanal ayarlarından da açıklamadan da işte e, adınızı da açıklamayı da kanalın ayarlarından değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Neyse, bir e, bilgi videomuzun daha sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone atmayı diyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.